Sevgili Oğlak, hoş geldin. Bugün senin için gerçekten çok özel bir tarot açılımı yapacağım. Enerjini buraya davet ediyorum ve şu anki hislerim evrenin sana çok güçlü mesajlar göndermek üzere olduğu yönünde. Bazen o uzun yolculuklarda başını ellerinin arasına alıp acaba doğru mu yapıyorum diye düşündüğün anlar var ya, işte bugün tam da o noktaya ışık tutacağım. Şimdi kartlarımı karıştırıyorum. Ellerimdeki kartların sesi sanki senin kalbinin ritmini takip ediyor. Odaklanıyorum. Hadi bakalım, evren bugün sana ne fısıldayacak? İlk kartı çekmek için gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü bu açılımın bir dönüm noktası olabileceğini hissediyorum. Hazırsan başlıyoruz. İlk kartımızı çekiyorum. Evet, işte burada. Karşımıza çıkan kart Tılsım Kraliçesi. Şu an gerçekten büyülü bir an yaşıyorum. Bu kartı elime aldığımda içimde bir huzur dalgası yayılıyor. Tılsım Kraliçesi günün temel enerjisi olarak karşımıza çıkıyor ve bu Oğlak Burcu için çok anlamlı bir seçim. Çünkü Tılsım Kraliçesi güvenli bir liman gibi köklü ve sağlam duruşun simgesi. Bu kart sana bugün şunu söylüyor. Gününü bir anne şefkatiyle yumuşak ama kararlı bir şekilde yönet. Maddi konularda, iş hayatında veya evde bugün senin elinde olan kaynakları çok akıllıca kullanacağın bir gün olacak. Belki sabah kahveni hazırlarken bugün işlerimi planlı bir şekilde halletmeliyim diyorsun ya, işte Tılsım Kraliçesi o sabır ve sadeliği temsil ediyor. Bugün birinin sana güvenmesi, yardım istemesi veya senin birine destek olman olasılığı çok yüksek. Ailende birinin maddi bir sıkıntısı olabilir ya da iş yerinde bir arkadaşın yönlendirmene ihtiyaç duyabilir. Tılsım Kraliçesi sana diyor ki, senin sessiz gücün çevrene huzur ve istikrar yayacak. Bir oğlak olarak zaten sorumluluk almaktan kaçmazsın ama bugün bunu biraz daha şefkatle ve sakinlikle yaparsan gerçekten fark yaratabilirsin. Mesela iş yerinde stresli bir gün yaşanıyorsa senin yapıcı yaklaşımın bir krizi fırsata çevirebilir. Evde ise belki bir aile bireyinin endişesine kucak açarak ona güven verebilirsin. Tılsım Kraliçesi'nin seni çağırdığı bu enerji, altın gibi bir sabır ve içsel huzur, emin ol gününe damgasını vuracak. Şimdi ikinci kartımızı çekiyorum. Ellerim kartların üzerinde geziniyor, bir sıcaklık yayıldı. Vay canına, karşımıza çıkan kart tılsım ikilisi ama ters pozisyonda. O an sanki bütün oda enerjisi değişiyor, biraz hareketleniyor. Tılsım ikilisi ters geldiğinde hayatta bir dengeyi kaybetme riski, bir şeylerin kontrolden çıkma hissi vardır. Günün en önemli mesajı burada gizli. Oğlak, sen her zaman sorumluluklarını önceliklendiren, hayatını bir mühendis gibi planlayan bir burçsun. Fakat bugün gökyüzü diyor ki, işler biraz karışabilir. Elindeki yükleri dengelemekte zorlanabilirsin. Bir anda iki farklı iş, iki ayrı sorumluluk ya da iki duygu arasında gidip gelme hali.
Belki iş yerinde yeni bir görev verildi ya da evde birden fazla kişiye yetişmek zorunda kaldın. Hatta bazen kendi hayallerinle toplumdan beklenenler arasında sıkışmış hissediyorsun ya, işte bu kart tam o ikilimin ortasında bırakıyor seni. Tılsım Kraliçesi ile birlikte düşündüğümüzde bugün gücünü ve huzurunu koruyarak bu dengesizliğin içine girmen gerekebilir. Belki bir iş değişikliği düşünüyorsun, bir projeyi bırakıp başka bir şeye yönelmek istiyorsun ama içinden her şeyi bir anda nasıl yetiştireceğim kaygısı yükseliyor. Ya da maddi anlamda bir yatırım yapma planın var ama bir yandan da bütçenin sınırlarını aşmak istemiyorsun. Tılsım ikilisi ters sana şunu hatırlatıyor. Her şeyi aynı anda taşımak zorunda değilsin. Bazen iki elinle iki farklı kutuya yetişmek yerine birini yere bırakıp diğerine odaklanmak daha sağlıklı olabilir. Oğlanın disiplinli yapısı bazen hayatı fazla kontrol etmeye itiyor fakat bugün biraz esnek olman gerek. Belki de önceliklerini yeniden gözden geçirmelisin. Senin gibi hırslı da sorumluluk sahibi biri için kabullenmesi zor olabilir ama kartın enerjisi bunu net biçimde söylüyor. Dengesizliğin sebebini bul, belki gereksiz yere yük aldığın bir sorumluluk var. Israrla her şeyi kusursuz yapmaya çalışırken kendi iç huzurunu kaybedebilirsin. Bugün kart sana yapman gereken en önemli şeyin kendini ve enerjini koruyarak bir şeyi elemek, bazı konularda hayır demek olduğunu söylüyor. Ayrıca Tılsım Kraliçesi'nin verdiği sabırlı ve huzurlu yaklaşımı bu karmaşanın ortasına taşımak sana büyük avantaj sağlayacak. Örneğin iş hayatında iki ayrı projeyi aynı anda yürütmek zorunda kaldıysan birine öncelik ver ve diğerini askıya al. Evde ise hem kendi hobilerin hem de ailenin istekleri arasında kaldıysan bugün kendine biraz zaman ayır. Belki de bir hobine vakit ayırmak sana daha iyi gelebilir. Tılsım ikilisi ters diyor ki her şeyi mükemmel yapmak zorunda değilsin. Bazen en iyisi seçici olmak ve bir şeyleri sadeleştirmek. Ve son kartımızı çekiyorum. Ellerim titriyor, kalbim hızlı hızlı atıyor çünkü bu final kartı her zaman en net mesajı getirir. İşte karşımızda Kılıç Üçlüsü. O an bir duraksıyorum çünkü Kılıç Üçlüsü'nün enerjisi yoğun ve duygusal. Bu kart seni biraz sarsabilir ama bakış açını değiştirecek bir anahtarı da yanında getiriyor. Kılıç Üçlüsü genellikle kalp kırıklığı, hayal kırıklığı veya içsel bir acıyla ilişkilendirilir. Belki bugün bir konuda geri dönüş almadın, birinin davranışı seni üzdü ya da kendine çok yüklenip hata yaptığını hissediyorsun. Oğlak burcu olarak genellikle duygularını derinlere gömersin, kimseye göstermemeye çalışırsın. Ama bu kart diyor ki, bugün yaşadığın dengesizlik ve yük, içsel olarak kendini biraz yorgun ve kırgın hissetmene neden olabilir. Bazen mükemmeli ararken karşılığında yalnızlık veya kırgınlık hissi gelebilir. Kılıç üçlüsü sana bir alarm veriyor. Artık bu duyguları görmezden gel, yüzleş ve kendini iyileştir.
Eğer bugün ters giden bir olay varsa, bir arkadaşının seni anlamadığını düşündüysen veya iş yerinde bir projenin istediğin gibi gitmemesi seni üzüyorsa bu duyguları bastırma. Kendine karşı yumuşak davran, oğlanın disiplininden biraz ödün ver. Kılıç üçlüsü, biraz dur, içindeki acıyı kabul et ve bununla barış diyor. Bugün sana tavsiyem, yaşadığın kırgınlığı ve stresi bir kağıda yaz, belki de sevdiğin biriyle paylaş, hatta bir yürüyüş yap, kendini dinle. Kendini aşırı eleştirmek yerine bir hata yaptıysan bunu büyütme, kendine ben insanım, bu da benim öğrenme sürecimde. Oğlanın güçlü ve katı duruşu elbette sana başarı getiriyor ama bazen bu katılıkla kendini yalnızlaştırıyor olabilirsin. Bugün biraz daha hislerinle temas kur, kendini affet. Kılıç üçlüsü diyor ki, duygusal yaralarını görmezden gelmek yerine onları iyileştirme zamanı. Senin en büyük gücün sabrın ama bugün onun yanında kendine şefkat de eklemelisin. Belki bir arkadaşına açılmak, belki bir aile üyesinden yardım istemek, belki de sadece kendine iyi ki varsın demek gününü daha rahat ve huzurlu geçirmeni sağlar. Şimdi açılımın bütün hikayesini kısaca toparlamak istiyorum. Bugün çektiğimiz kartlar sana diyor ki, önce Tılsım Kraliçesi'nin huzurlu ve sabırlı enerjisine yaslan, kendine ve çevrene güven yay. Ardından gelen tılsım ikilisi ters, hayatında dengesizleşen noktaları bul ve hepsine birden yetişmeye çalışmak yerine önceliklerini yeniden düzenle. Her şeyi kusursuz yapmak zorunda değilsin. Bazen seçici olmak ve bir şeylerden vazgeçmek gerekir. Son olarak kılıç üçlüsü. Günün sonunda yaşadığın duygusal yükleri ve kırgınlıkları görmezden gelme. Onlarla yüzleş ve kendine şefkatle yaklaş. Bugün hayatında bir şeyi sadeleştirir, bir yükü sırtından atar ve kendi iç huzurunu bulursan güne çok daha güçlenerek devam edebileceksin. Oğlak Burcu'nun disiplinli ve sabırlı tarafı bugün sana rehberlik edecek. Ama unutma, kendine de nazik olmayı ihmal etme. Sorumlulukların arasında kaybolmak yerine bugün kendini bir anlığına merkezine koy. İyi bir dinlenme, kısa bir yürüyüş veya sevdiğin bir hobiyle kendini şarj et. Kartların sana verdiği mesaj, hayatını daha dengeli ve huzurlu yaşaman için kendini dinlemen gerektiği. Eğer bu tarot rehberliği seninle rezonansa girdiyse, enerjiyi mühürlemek için lütfen videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi kartın seni en çok etkilediğini yazmayı unutma. Senin hikayeni duymak benim için gerçekten çok değerli. Belki bugün Tılsım Kraliçesi'nin huzuru mu, yoksa Tılsım ikilisinin karmaşası mı seni daha çok anlattı ya da Kılıç Üçlüsü'nün duygusal mesajı mı sana dokundu, mutlaka paylaş. Unutma, yarınki açılımda sürpriz bir para haberi görünüyor. Özellikle uzun zamandır beklediğin bir gelişme varsa bildirimleri açarak bu önemli mesajı kaçırmadığından emin ol. Yarın senin için çok heyecan verici bir enerji geliyor. Sakın kaçırma. Bugün kendine bir iyilik yap, biraz rahatla ve şunu bil ki evren sana her zaman rehberlik ediyor. Gücün ve sabrınla en zorlu yolculuklarda bile ışık saçıyorsun. Sevgiyle kal Oğlak. Yarına daha umutlu ve güçlü başlamak için bugün kendi iç huzurunu bulmayı unutma.